Herkese merhaba, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün makyajlı karşıladım sizi çünkü makyaj temizleme videolarını ben bayağı seviyorum. O yüzden önce dedim bir güzel bu yüzümdeki makyajı temizleyelim. Ondan sonra aldığım ürünü birlikte deneyelim. Makyaj temizleme suyu olarak Bioderma'nın makyaj temizleme suyunu kullanıyorum ve bu bayağı büyük bir boyu. Galiba ben bunun bir tık küçüğünü kullanıyordum. 3 tane de şu yuvarlak pamuklardan aldım. Öncesinde yüzümü temizlerken saçlarım önüme gelmesin diye şöyle bir taç takıyorum. Şimdi daha önce de söylediğim gibi ben yüzümü neyle temizlersem temizleyeyim mutlaka suyla yıkamam gerekiyor. Şimdi yüzümü yıkadım geldim fakat tam olarak kurulamadım. Islak bırakmanız gerekiyor zaten, o şekilde uygulamanız gerekiyor. Şimdi elimde böyle iki tane çok tatlı bir ürün var. Böyle bakıldığında gerçekten hiçbir farkları yok. Bu benim Trendyol'dan aldığım, bu da BİM'in ürünü. Öncelikle şöyle dokunduğumdaki hissiyatından bahsetmek istiyorum. Tabii ki hangisi iyi, hani sert mi iyi, yumuşak mı iyi hiçbir fikrim yok. Ama bu Trendyol'dan aldığım daha yumuşak BİM'e göre. BİM'in fırçası bir tık daha sert. Dediğim gibi bu da sonuçta bir Foreo değil yani. Çok bir şey, ikisinden de çok bir şey, aman aman bir performans beklememek gerek. Sadece ben bunu kullandığımda, videoda da zaten göstermiştim, çok memnun kalmıştım. Yüzüm kendi kendine kurumadan hemen yıkamak istiyorum. Zaten bu bildiğim bir ürün, her sabah kullandığım bir ürün aldığım günden beri. O yüzden bugün BİM'in ürününü sizle birlikte deneyeceğim. Elimde zaten Trendyol ürünü olduğu için bunu anneme verdim. Bunu gerçek videoda ilk defa deniyorum. Görünüşleri, her şeyi tıpatıp aynı. Bir tek markaları farklı. Şimdi bunun üzerine şöyle iki pompa Neutrogena'nın yüz temizleme jelini sıkıyorum. Ve şu tuşundan, şu tuşa bastım yine ve her basışımda böyle oluyor. İlk annem aldığında da, annem kullandığından beri de. Önce şeyden dolayı zannettim, şarjından dolayı. Fakat şarjı tamamen dolmasına rağmen bir kere tıkladığımda önce bir sönüyor. Sonra tekrar, bak tekrar söndü. Arkadaşlar bu sönüyor. Çalışmışken yapayım diyorum ama arkadaşlar sürekli sönüyor. Aslında hiç kötülemek istemiyordum ama Kötü yani. Bayağı kötü. Hatta bunu gerçekten, bunu annem sadece bir kere kullandı. İlk kullanmasında dediğim gibi ilk tuşa bastığında söndü. Sonra ikinci kez bastığında gayet iyi yapabildi. Ama şimdi neden böyle yaptı bilmiyorum. Zaten dün almıştık. Bugün çarşamba, salı günü almıştık. O da annem saat 7'de, 7.30'da falan gitmişti kapının önüne. 2 saat orada bekledi ve sadece bir tane alabildi. Çünkü öküz gibi ittikleri için hiçbir tane alamadı. Ben video için ekstra kendime de bir tane istiyordum. Alamadık. 8 tane gelmiş. Bir tane alabildi. Yüzümü yıkayıp ben hemen geliyorum. Çünkü bu şekilde durmama gerek yok. Yani şimdi de zaten bunu karşımızda BİM var. Götüreceğim bunu. Söyleyeceğim yani artık ne yaparlar bilmiyorum. Hem 2 yıl garantili diyorlar. Hem de anlamadım neden böyle oldu. Fırçası hakkında o yüzden tam olarak bir yorum yapamayacağım. Çünkü titreşimini tam olarak alamadım. Arkadaşlar geldim. Ya böyle olmasına çok üzüldüm. Gerçekten şimdi BİM'e ineceğim ve bunu söyleyeceğim. Neden böyle oldu? Şarjı olmasa gerçekten anlarım. Ben şarja taktım ve kaç saat beklettim. Kağıdında da zaten şarja taktıktan sonra ışığı yanıp sönecek. Şarj tamamen olduğunda ışık tamamen sönmüş olacak diye. Tamamen söndükten sonra çektim. Ama neden böyle bir şey oldu hiçbir fikrim yok. Şimdi onu kuruması için banyoya bıraktım. Ben kendi ürünümle devam edeceğim. Şarjsız gelmesini normal karşılayabiliyorum ama ben bunu Trendyol'dan aldım dediğim gibi. Ve geldiğinden beri kaç gün oluyor? 3-4 gündür bende işte. 4 gündür galiba. Ve o 4 gündür gerçekten hiç şarj etmedim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Tuşuna tıkladığımda hiçbir zaman geri sönme yapmadı. Gördüğünüz gibi. Tek sıkıntısı sesi biraz fazla çıkıyor yani. Bu da ne kadar büyük bir sıkıntı bilemem. Hala çalışıyor gördüğünüz gibi. O yüzden diğeriyle herhangi bir işlem yapamadığım için nemlendiriciyi de aslında onunla uygulayacaktım. Ama olsun, nemlendiriciyi de arkadaşlar bunlarla uyguluyorlar. Daha önce hiç uygulamadım. Şunun galiba şu arka tarafıyla uyguluyorlar. Ben bununla bir deneyeceğim. Bakalım nasıl uyguluyoruz, nasıl oluyor. Nemlendirici olarak yine Neutrogena'nın nemlendiricisini kullanıyorum. Ve o donmuş makyajdan sonra nemlendiriciyi hep dolaba koymaya başladım. Gerçekten buz gibi. O kadar iyi hissettiriyor ki anlatamam.
Evet, bu arka tarafı öne göre çok daha sert. Artık bu sertliği nemlendiriciyi uygulamak için mi bilmiyorum ama buradaki kıllar daha ince, daha yumuşak ve daha sık. Buradakiler daha iri ve daha sertler. Çok iyi uyguladı bence. Hakikaten çok iyi uyguladı. Ama ben bunu böyle hani uygulayıp bırakamam. Hani illa şöyle bir elimizle test etmek zorunda hissediyoruz ya kendimizi. O yüzden mutlaka şöyle bir sürerim. Elimle yediririm. Boynuma da aynı şekilde. Uygulamamız böyle oldu. Bu video kaç dakikalık oldu hiç emin değilim. Üzüldüm de açıkçası. Neden böyle oldu bilmiyorum. Bu videoyu burada kapatmak istemiyorum aslında. BİM'e gidip bir sormak istiyorum hani neden böcek var sandım. BİM'e gidip bir sormak istiyorum neden böyle oldu. Hani ürün de yok ellerinde. Ne olacak hiçbir fikrim yok. Ya benim elimde böyle olmasına sinir oluyorum. <laughs> Hani annem kullanıyor ya sonuçta. İnsan kendisini bir kötü hissediyor. Üzüldüm o yüzden bir tık. Ama hayırlısı olsun. Arkadaşım da aldı. Yani ürünü kötülemek için video çekilmiş gibi olmasın arkadaşlar. Ürünü gerçekten ilk defa sizin karşınızda denedim ve benim arkadaşım da kullanıyor bunu. Arkadaşım da aldı. Bir sıkıntı yaşamamış. Onunki çalışıyor. Başka YouTube videoları da izledim. Onlar da gayet çalışıyordu ama benimki böyle bir hata verdi. O yüzden gidip bana yardımcı olacaklar mı? Ne olacak? O yüzden bu videoyu burada kapatmak çok saçma olur. Geldikten sonra anlatayım ben. Şimdi aşağı ineceğim, gideceğim. Ona göre artık geldiğimde sizi bilgilendiririm. Videonun kapanışını yapmıyorum ama sizi buradan kocaman öpüyorum. Ya sen şaka mısın? Videoyu kapattıktan sonra açtım. Hala çalışıyor. Hala çalışıyor. Ne zaman sönecek acaba? Arkadaşlar sönmedi. Gördüğünüz gibi. Tabii ki videoyu kapatınca çalıştı. Ama inat değil mi? Tekrardan yüzümü temizleyeceğim. Ve temizledikten sonra gerçek yorumlarımı yapacağım. Sanki önceki yorumlarım gerçek değilmiş gibi konuştum ama yüzümün hissiyatını o zaman söyleyeceğim. Teşekkürler, teşekkürler. Yüzümü ıslatıp geldim. Allah'ım benimle oyun oynuyor bu hayat. Tamam, baştan alıyoruz. Tabii ki bu videoyu baştan çekmeyeceğim. Sana ürünümü kullanmak istemiyorum. Gıcık aldım senden. Bir pompa. Yeter sana.
Kapattım. Ama ağzıma köpükler dolduğu için ve size tükürmek istemediğim için hemen yüzümü yıkayıp geliyorum. Allah'ım ya Rabbim, sen bu kuluna yardım eyle ya Rabbim. Amin. Arkadaşlar BİM'e gitmeyeceğim. <laughs> Çünkü yani zaten 25 liralık bir üründen aman aman bir performans beklemiyordum. Tekrardan gerçekten çalışmasaydı götürecektim ama şimdi hiçbir problem yaratmadı. Bugün gidersem, yarın gidersem o şekilde söylemek istiyorum. Başka videolarımda da bunu söylerim. Ama şu an hususi olarak gitmek gerçekten istemiyorum. Şimdi yorumlarımı yapayım bu ürün hakkında. Benim Trendyol'dan aldığımla arasında dağlar kadar bir fark gerçekten yok. Tek farkı fırçası bir tık daha sert. Sevdiğim bir özelliği, benim her gün kullandığım ürünü ben dudaklarıma da getiriyorum sabahları. Ve gerçekten bu olayı çok seviyorum. Çünkü dudaklarımda o pürüzsüzlüğü de almasını istiyorum. Benim kendi ürünüm aman aman sert bir ürün olmadığı için, hatta aslında arkasıyla yapsaymışım olurmuş. Ama ben genelde nemlendiriciyi de ilk defa videoda bugün sürdüğüm için hani arka tarafıyla dudaklarımı yapabilirim. Ama bu ürün sert bir ürün olduğu için ön yüzeyiyle de dudaklarıma yaptığımda peeling yapmış gibi bir his verdi. Burun kenarlarımdaki pütürlülüğü aldı. O yüzden gerçekten kötüleyemem. Çalışmamasını kötüledim ama ürünün performansını kötüleyemem. Sonuçta ben de bir Foreo kullanmıyorum. Kullansaydım elbette arasındaki farkı söylerdim. Birisine 1 milyar yazardım, birisine 25 lira yazardım. Ve inşallah hiçbiriniz böyle açılıp kapanma problemi yaşamamışsınızdır. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Beni bu dakikaya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Hepinizi çok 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 seviyorum ve kocaman öpüyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.